Biraz yavaş. Yavaş. Şimdi bundan
Ver.
Erkeği. Pis gözlem ya. Erkeği ya. Ver.
Şimdi ciğerim, bu çeşmenin tarihi yok. Şöyle yok. Rahmetli babam yüz küsür yaşındaydı. Onun babası diyelim yüz yaşında, o diğeri yetmiş seksen yaşında. Varmış da varmış yani. Biliyorsun. yedi sekiz babadır biz bu köyde yaşıyoruz. Anlatabiliyor muyum? Bu çeşme önce de böyle koyu şekli ufak bir şeydi. Sonra da açtık, suyu çoğalınca çeşme gibi daha artık akıp geçiyor yani. Suyu da çok güzel, çok tatlı. Kışın su mesela dereler kapanıyordu ya kar yağınca. Eskide böyle değildi. Bir, iki mesela üç metre kar yağardı. Kadınlar mesela gidip getiriyordu. Hem bulaşık için, yemek için, içmek için. Suyu da çok tatlı, çok güzel bir su. Eskide mesela araba yolları yoktu. Araba burada, buralarda araba zaten yoktu, geçmiyordu. Ha şimdi bu yolu yeni çıkarmışlar. Birkaç senedir çıkarmışlar araba yolunu. Patika yollarıydı. Mesela adam geçerken yolu düşmese dahi gidiyordu. Vallahi o çeşmenin ismi var, suyu nasıldır, gidip içem. Adam gidip içiyordu. Vallahi var yani. Dediği kadar mesela millet soruyor da gerçekten suyu çok hoş.
Mesela şu yukarı taraf diyelim ki Tavz mavz biz diyoruz ya, ta Genç yaylasına kadar. O, o yayla oldukları halde adam bu suyu içerken diyordu bu su oralarda böyle tatlı su yok. Suyu çok güzeldir. Kaynar su yok yani. Tek bu çeşme vardır. Çeşme mesela kadınlar gidiyordu, üstlerine oturuyordu, sohbet ediyorlardı. Ondan sonra herkes kovasını mesela kabı neyse doldurup götürüyordu. İhtiyaçları neyse mesela ev ihtiyaçlarını karşılaşıyordu. Ha, suyu çok güzel yani çeşme öyle. Şimdi tarihi söylesem ne desem yanlış olur. Çünkü babam, dedem, sana diyorum yedi sekiz baba biz babadır, biz burada yaşıyoruz. Ha, bu çeşme varmış da varmış. Ha, onun için yani bizim için, bu köy halkı için bu çeşme çok değerlidir. Ha, şimdi her ne kadar imkanlar biraz farklı olmuş, teknoloji yükselmiş. Bazı yerlerde su getirmişler ama o çeşmenin suyu yine ayrıdır yani. O suyun içimi tadı güzeldir yani, başkadır. Ha, onun için biz, biz bu çeşmeye daha çok değer veriyoruz. Sonra araba yolları çıkardı, araba yolu çıkarttılar, götürdüler. Çıkarınca da tam arkasına geçiyor. E, güzel yani. Gene de mesela e, çoxu, bak şu köyde mesela şebeke suyu olduğu halde kadınları çoxu gidip onda getiriyorlar içmek için. Ha, şimdi niye? Suyu tatlıdır, güzeldir.